Aşağıda eş kareli zeminde verilen 4 şekilden kare olanın alanı 288 santimetre karedir. Bu 4 şekil üst üste gelmeyecek ve aralarında boşluk kalmayacak biçimde birleştirilerek bir kare oluşturuluyor. Buna göre oluşturulan bu karenin çevresinin uzunluğu kaç santimetredir? Şimdi bizim elimizde 4 tane parça var arkadaşlar. Biz bu parçaları bir şekilde birleştiriyoruz. Burada nasıl birleştiği, şeklinin nasıl olduğu falan çok önemli değil. Büyük bir kare oluşturuyormuşuz. O zaman bizim karemiz kaç tane birim kareden oluşur? Yani şuradaki küçük karelerden kaç tanesiyle biz kare yapmış oluruz? Onun sayısını bulalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 tane kare ile biz yeni daha büyük bir kare yapıyoruz. 16 da <clears throat> 4 çarpı 4 olduğundan bizim oluşturduğumuz o büyük karenin boyutları 4'e 4'tür arkadaşlar. Dolayısıyla şu şekilde de çizebiliriz. 4 birim, burayı da 4 birim yaparsak 4 çarpı 4 bu şekilde buradaki mavi kareler bu şekli oluşturacak arkadaşlar. <clears throat> Şimdi bize verilen bilgi şu. Verilen 4 şekilden kare olan hangisi? Şu arkadaşlar. Alanı 288 santimetre kareymiş. İçerisine yazalım şimdi. 288. Buradan şimdi biz kenar uzunluğunu bulabiliriz bunun. Bunun için 288'in karekökünü almamız gerekiyor. 288 144 çarpı 2 olduğundan 144 kök dışına 12 olarak alınırsa burası 12 kök 2 santimetredir arkadaşlar. Burada kaç tane birim kare var? 1, 2 tane. 12 kök 2'yi 2'ye bölersem bu birim karelerden bir tanesinin uzunluğunu 6 kök 2 olarak buluruz. Ve 6 kök 2 arkadaşlar oluşan bu karede birim karelerden bir tanesinin kenar uzunluğunu bu şekilde gösterecek. Bize şu soruluyor. Oluşturulan bu karenin, yani bu büyük karenin çevresinin uzunluğu. Çevresinin uzunluğunda birim kareler var. Bir kenarda kaç birim kare var? 1, 2, 3, 4. Böyle 4 kenarımız var. 4 çarpı 4'ten çevremiz 16 birim kareden oluşuyor. Bu birim karelerden bir tanesinin uzunluğu da 6 kök 2 santim olduğu için 16 ile biz 6 kök 2'yi çarpmalıyız. Burada 16 ile 6 çarpılır kök dışında oldukları için 96 yapar. Yanına da kök 2'yi yapıştırdığımızda 96 kök 2 olarak bu şeklin çevresini buluruz arkadaşlar.